Merhaba Türk Sanat Müziği sevenler, videoma hoş geldiniz. Ben Mithat Erdem, bu videoyu sizler için Es Müzik'te çekiyorum. Kemanla Türk Sanat Müziği nasıl icra edilir, nota değerleri ve parmak basım yerleriyle ilgili sizlerle bilgiler paylaşmak istiyorum. Çalışmalarımızla ilgili sormak istediğiniz her türlü soruyu yorumlarda yazabilirsiniz. Mutlaka cevap vereceğim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize teşekkürler ediyorum. Şimdi üçüncü telle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Üçüncü tel boş olarak sol sesi. Bunu da defalarca yapmanız gerekiyor. Şimdi bu sol teline birinci parmağımızı bastığımızda la sesini verecek. İkinci parmağımızı bastığımızda si sesi. Üçüncü parmağımız do sesi. Şimdi geri gidiyorum. Şimdi bu iki telle ilgili çalışmadan bahsedeceğim. Tekrar baştan alıyorum. Tekrar ediyorum.
Bir dahaki videomuza kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.